Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca Ballıbaba otuyla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Ballıbaba otu halk arasında şalba otu olarak da bilinir. Böyle pembe, mor ve sarı renkte çiçek açanları olur arkadaşlar. Ballıbaba bitkisi özellikle idrar yolları enfeksiyonu, hafif dereceli prostat başlangıçları, idrar tutamama sorunları, kaba kulak ve dış hemoroid sorunlarında oldukça şifalı bir bitkimizdir. Ballıbaba çiçeği böyle tazeyken kaynatılarak suyu içilir ya da harici olarak kaba kulak ve hemoroid sorunlarında bölgeye lapası yapılarak sarılır arkadaşlar. Ya da kurutulup demlenerek çayı içilir. Çayı da yine idrar yolları enfeksiyonları, idrar tutamama sorunları ve prostat sıkıntılarında kullanılır. Yine kurusuyla da lapası yapılarak kaba kulak ve hemoroidli bölgeye yine sarılabilir arkadaşlar. Yani tazesi varken kaynatılarak içilir, kurusu demlenerek içilir. İdrar tutamayan kişiler özellikle akşam yatmadan bir saat önce içerlerse oldukça büyük faydasını görürler arkadaşlar. Yine prostat sıkıntılarında ve idrar yolları enfeksiyonlarında da günlük 1-2 bardak içilebilir. Aç tok fark etmez. Kaba kulak ve hemoroid sorununda da dediğim gibi bölgeye lapası yapılarak lapa bölgede şöyle bir yarım saat 45 dakika bekletilir. Tabi bunun birkaç defa yapılmasında büyük fayda vardır. Yapanlara, uygulayanlara şifalı olsun. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.